Eskişehir Nabız ekranlarından mutlu günler diliyoruz sevgili izleyenler. Başkanların nabzında bugün çok özel bir konukla karşınızdayız. AK Parti M K Y K üyesi ve Eskişehir Milletvekili Sayın Nebi Hatipoğlu bizlerle birlikte. Efendim, Eskişehir Nabız'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınızın tozuyla geldiğiniz bir kongre var. Eskişehirspor'un kongresi gerçekleşti.
Evet, bugün Eskişehirspor Kongresi'ni gerçekleştirdi. İnşallah akşamüstü mevcut yönetimin güçlendirildiği bir yeni yönetim oluşacak. Tabii bugün çok mutluyduk. Kupayı kaldırdık. İnşallah bir dahaki kongrelerde de her dönem bir kupa kaldıralım istiyoruz.
İnşallah.
Tabii e, sizlerin davetini kırmadım, e, geldim ama geldiğime de çok memnunum. Yeriniz çok güzel.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Eskişehir'in e, herhalde en güzel noktası manzara olarak.
Sağ olun.
Onun için de hayırlı olsun diyorum yeni ofisiniz.
Teşekkür ederiz. E, hemen genel kurulla başlayalım isterseniz başkanım. E, sizin yaptığınız konuşma esnasında bizler de takip ettik basın mensupları olarak. Dikkat çeken iki nokta vardı önemli. İki öneride bulundunuz Eskişehirspor'un içinde bulunduğu mali durumdan kurtulabilmesi adına. E, hem kongreyi takip edemeyen vatandaşlar için hem de Eskişehirspor sevdalılar için Eskişehirspor'un e, bu mali açıdan zor durumundan kurtulabilmesi açısından projelerinizi, önerilerinizi yeniden dinleme şansımız olur mu?
Tabii e, kongrede de anlattım. Hatta kongrede de anlatırken şöyle söyledim. Dedim ki yani bak bunu iki yıldır söylüyorum. Kongrelerde de söylüyorum. Dost meclislerinde söylüyorum. Yeri geldiğinde seçilmiş arkadaşlarla oturduğumuz zaman söylüyorum. Ee, geçen sene e, belediye başkanlarımızın davetiyle bir e, istişare toplantısı yapıldı. Orada da söyledim. Yani Eskişehirspor'un e, bu e, yıllık her yıl başa saran mali yapısını bir düzeltmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü Eskişehirspor'un ciddi borcu var. Tamam, bu sene üçüncü lige çıktı ama burada daha zorlu yıllar bekliyor bizi. Yani burada bu işi artık bir neşteri vurup bu konuyu kapatmak lazım. Yani bu borcu bir kapatmak lazım. Tabii sevindirici olay bu borcun kapanması ve e, bu yapılanmanın yeni yapılanma konusunda aslında e, hem belediye başkanlarımız, hem bizler, hem vekillerimiz, hem e, taraftarlarımız bunda mutabık. Tabii biz orada şöyle bir e, proje üzerinde çalıştık e, ve bunu iki yıldır söylüyorum. Yani Eskişehirspor'un muhakkak şirketleşmesi lazım. Yani bunun başka bir alternatifi kesinlikle yok. Yani olmazsa olmaz bizim şirketleşmemiz. Şirketleşme modelini de şöyle anlattım. Ee, daha önce şirketleşen e, kulüplerin yöneticileriyle, başkanlarıyla görüştüm. Yani bunun hukuki altyapısının oluşturup Eskişehirspor'un sonsuza kadar sağlam bir hem e, finansal yapıya hem de kurumsal yapıya kavuşacak bir e, modelde şirketleşip E, bir sermaye oluşturması lazım.
Hı hı.
Çünkü şirketlerin sermaye ihtiyacı var ayakta durması, ilerleyebilmesi için.
Evet.
E, bu doğrultuda e, bir hissenin e, üç milyon T L olduğu, toplamda yüz hisse satılacak.
Hı hı.
E, bu şirkete e, ortak olmak isteyenler, Eskişehirspor'la ilgili şirkete ortak olmak isteyenler bu e, hisse bedellerini ödeyecekler. üç yüz milyon lira bir e, bedelle e, şirketleşme öngörüyorum. E, bu üç yüz milyon sermaye ile mevcut borçların tamamının yok edilmesi e, konusu var. E, ama bu borçları bitirmekle iş bitmiyor. Eskişehirspor'u gördünüz. E, geçen sene, e, bu sene amatörde oynamasına rağmen otuz beş bin kişi oynadık.
Hı hı.
Demek ki Eskişehirspor'un potansiyeli çok daha büyük. Ve biz e, borçları bitirince işimiz bitmeyecek. Sonra Eskişehirspor'u söz verdiğimiz gibi Süper Lig'e çıkaracağız. E, Süper Lig'e çıkarırken de sermaye lazım. O zaman diyoruz ki diğer takımların yaptığının aynısını yapalım.
Hı hı.
Yani Eskişehirspor için özel bir şey yapmayalım. E, Galatasaray ne yaptıysa Ali Sami Yen Stadında, Ali, e, Galatasaray e, tesislerini taşıdı. Eski tesislerinin yerine yapıyor şu an binaları, ihalesini yapacak.
Hı hı.
Fenerbahçe ne yaptıysa, Beşiktaş'ın Fulya'da ne yaptıysa eski antrenman sahalarını o dönemin belediye başkanı kimdi bilmiyorum hangi partiden.
Hı hı.
Beşiktaş'ın Fulya'daki tesislerine imar verdi. Şu anda orada bir Acıbadem Hastanesi, bir Migros, bir iki tane rezidans var. Yani bunlar yapılmış şeyler. C H P'li belediyeler tarafından da yapılmış, AK Parti belediyeler tarafından da yapılmış.
Hı hı.
Yani bu dünyayı yeniden keşfetmiyoruz. Biz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ne yaptıysa aynısını yapacağız. Ne yapacağız? Biz e, Eskişehir'de, ben dahil olmak üzere Eskişehir'de yaşayan, bugünkü durumunu Eskişehir'e e, borçlu olan iş adamları, sanayiciler, esnaflar ne yapacaklar? E, şehrin imarının yeni bittiği yerlerde, yani imar bitiş çizgisinin kenarındaki tarlaları Eskişehirspor'u için kurduğumuz şirkete devredecekler. Mesela ben bir tarlamı devredeceğim. Nasıl devredeceğim? Para mara istemiyorum. Hibe edeceğim Eskişehirspor'a. E başkaları da edecek.
Hı hı.
Böyle bir üç yüz dönümlük bir tarla portföyü oluşturacağız. Ve bu üç yüz dönümlük e, tarla portföyüne e, üç bin e, daire imarı oluşturulacak. Ve bir yatırımcıya, bir müteahhite, artık kim olursa o gün ihale yapılır.
Hı hı.
Eskişehirspor şirketi bir ihale yapar. Der ki benim üç yüz dönüm tarlaydı. Biz bunu belediyede ne yapacağız? İmarını değiştireceğiz ve bunu e, Sadece bir partinin değil, tüm partilerin desteğiyle e, ve oraya üç bin daireden e, bir ihaleye çıkacağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki bunu yapmak isteyen yatırımcı, müteahhit varsa şu anda aynısını Galatasaray yapıyor. Eskişehir üç bin dairede Eskişehirspor'un şirketin üzerine olan e, arazisine yapılacak üç bin dairede yapacağımız ihale sonucunda yaklaşık yüzde otuz otuz beş civarında bir e, getiri elde edecek Eskişehirspor. Bu da e, yaklaşık bin bin yüz daire civarında bir mülk sahibi olacak.
Hı hı.
E, bugünün rayiç fiyatlarıyla da bir dairenin beş altı milyon liraya satıldığını düşünürsek bu da yaklaşık beş milyarla altı milyar T L arasında bir sermaye oluşturacak Eskişehirspor'a. Bu sermayeyi de verimli, kurumsal şekilde, düzgün şekilde yöneterek Eskişehirspor Süper Lig'e çıkacak. Sonra tesisleşmesini yapacak. Daha da iyi tesisler, daha da iyi yatırımlar. Eskişehirspor'un içinde antrenman sahaları, bu yatırımları yapacak. Alttan bir kolej, yıllarda söylediğimiz Eskişehirspor Koleji'ni yapabilir bu sermayeyle.
Hı hı.
Ve Eskişehirspor bir daha da hiçbir zaman Süper Lig'den aşağı düşmeyecek ve hiçbir zaman maddi açıdan bir sıkıntıya girmeyecek bir düzen kurulacak. Şimdi şirketleşen takımlara bakıyoruz.
Evet.
Bakıyoruz hepsi yukarı doğru gidiyor. Niye? İyi yönetiliyor, kurumsal.
Hı hı.
Biz de Eskişehirspor'da başka bir çaremizin olduğunu ben düşünmüyorum. Ve bu konuyu da bugün kongrede de şunu söyledim. Bunu son kez söylüyorum. Bir daha kongrelerde ve bir ortamlarda bunu söylemeyeceğim. Çünkü biz bunu iki senedir söylüyoruz. Ve bunun yapılması için bir konsensüs lazım. Bununla da ilgili her türlü biz hükümet olarak Eskişehirspor için il başkanlığımız, yöneticilerimiz, partimiz, hükümetimiz, bakanlığımız, biz her türlü elimizi taşın altına koymaya razıyız. Her türlü riske girmeye de ben Eskişehirspor için hazırım. Var mı riske girmek isteyen başka Eskişehirspor için? Buyurun gelin beraber çalışalım. Biz bunu söyledik. Ee, tabii bu Eskişehirspor'un bir kongre üyeleri var, yönetimi var. Biz fikir veririz, destek veririz ama burada bu işi yapacak arkadaşlar bunlar. Bu arkadaşlar bu işleri e, bir e, yol haritası çizip bu işi yapmamız lazım.
Bu dönem olur mu başkanım? Çünkü siz hem yol gösteriyorsunuz hem de e, sorumluluk almaya hazır olduğunuzu da ifade ediyorsunuz.
Evet. Evet. Yani bugün yarın hemen başlamamız lazım. Yani beklemenin, çünkü e, şöyle bir şey var. Aynı şeyi yaparak farklı bir şey elde etmek mümkün değil. Bugüne kadar Eskişehirspor'un şirketleşmesi olmadı ve durum ortada. Tek çözüm bu.
Hı hı.
Bunu yaptığımız takdirde Eskişehirspor'un İlelebet sorunun olacağını düşünmüyorum ben.
Peki başkanım, kongrede hep ifade ediliyor. Siz de bu fikirdesiniz. Eskişehirspor siyaset üstü, hepimizin ortak paydası.
Evet. Tabii.
Ama e, bugün mesela bazı konuşmalar sizi de rahatsız etti diye gözlemledik.
Yani rahatsız etti. Ben e, şöyle düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Şimdi Eskişehirspor denince Eskişehirspor kimdir biliyor musunuz? Eskişehirspor benim. Yani bugüne kadar Eskişehirspor'da ben yirmi yıl yöneticilik yaptım. Bu konuşan arkadaşları ne bir maçta gördüm, ne bir deplasmanda gördüm, ne Eskişehirspor'un bir yardım kampanyasında gördüm. Hiçbir şey de görmedim. Ya bunlar normal şartlarda hiçbir şey olamayacak ama milletvekili olduğu zaman işte sağa sola davet edilen e, arkadaşlar. Yani onun için ne dediklerinin çok bir önemi yok. Konu net. Kim ne derse desin. Bunun haricinde bir çözüm yok. Ha, varsa benim gibi başka bir çözüm önerisi olan, ben bugün kongrede kimseden bir çözüm önerisi duymadım. Varsa çözüm önerisi bizden daha akıllı, bizden daha akılcı, daha hızlı bir çözüm önerisi olan varsa biz ona uyalım. Ben razıyım. Eskişehirspor için başka bir çözüm önerisi var, olan varsa koysun masaya. Onunki daha iyiyse onu uygulayalım. Ben bizimkini uygulayalım, benim çözüm önerimi uygulayalım diye bir ısrarım kesinlikle yok. Ama şu iyi bilinmeli. Eskişehirspor dil, din, parti fark etmez. Bizim için Eskişehirspor'un başkanı kim olursa bizim başkanımız o. Yeter ki namuslu, dürüst, itibarlı, liyakatli, yerli milli olsun.
Hı hı.
Bizim için, bizim bakış açımız böyle. Hangi partiden olursa olsun biz Eskişehirspor'a destek veririz.
Desteğinizi biliyoruz başkanım. Peki yeni yönetimde bugün itibariyle oluşuyor.
Evet.
Nasıl bir süreç bekliyor Eskişehirspor'u?
Evet. Yani bizim için, yani ben, biz hükümet olarak il başkanımız, ben, diğer AK Parti vekilleri açısından başkanın kim olduğunun çok bir önemi yok. Bizim için prensipler önemli. Prensipler nedir? Yerli, milli, itibarlı ee, ve dürüst bir yönetim. Kim olduğu önemli. Biz desteğimizi vereceğiz. Zaten veriyoruz. Şimdi şöyle, bugün kongrede bir de şu konuşuldu. yirmi iki milyarlık, yirmi iki milyonluk bir stat geliri oldu dendi.
Evet.
Ya bu yirmi iki milyarlık stat geliri hükümet bakanlığımız vasıtasıyla oluyor. Çünkü normal şartlarda o, o, o stadın masraflarını Eskişehirspor yapmış olsa bırak yirmi iki milyon geliri, elli milyon da üste gider olacak. Yani biz stat için her ay cebimizden beş milyon lira para harcıyoruz. Stadın yapılanması, tamiratı, bakımı, ışıklar yanıyor, gece maçlar oynanıyor. Ne oluyor yani şimdi bu katkı değil mi? Yani normalde Eskişehirspor'un her ay çıkacağı üç beş milyonluk cebinden parayı biz almıyoruz bakanlık olarak. Daha ne yapalım? Bunun gibi neler neler yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız inşallah. Ama e, benim e, şeyimi, e, istikametimi hiç kimse bozamaz. İstikamet şu: Eskişehirspor Süper Lig'e çıkacak. Tek başıma da kalsam çıkaracağım.
Ama iyi bir hava oluştuğunu düşünüyorum. E, mevcut belediye başkanları olumlu bir e, tavır sergilediler bugün kongrede. Ben mevcut e, belediye başkanlarımıza da kongreye geldikleri için, ilgi gösterdikleri için, ellerini taşın altına koydukları için de teşekkür ediyorum. Olması gereken bu. Çünkü şehir hepimizin, e, hangi partiden olursa olsun Eskişehirspor ve Eskişehir'in diğer sorunlarına bütün partilerdeki milletvekilleri seçilmişler, e, el atacak, çözeceğiz. Yani sen hükümetsin, sen belediyesin, ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Hı hı.
Herkesin e, görev ve sorumlulukları var. Bu sorumluluk bilinciyle işimize bakacağız. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Sayın Başkanım, Eskişehirspor'u e, böylelikle noktalarsak kent gündemine de girelim evet. isterseniz. Son günlerde e, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir çalışması var. Sizin de e, kenti yakından takip ettiğinizi biliyoruz ve açıkçası cevabınızı, değerlendirmenizi merak ediyorum. Bisiklet yolları ile ilgili çalışmalar var biliyorsunuz, Büyükşehir Belediyesi'nin devam ettirdiği. Nasıl buluyorsunuz? Size gelen geri dönüşler, vatandaşın düşünceleri nasıl?
Yani ben hani bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeyim. Bisiklet yollarını yapıldığı yerdeki esnaf ve vatandaşla siz gidin röportaj yapın. Hani buradan e, işte siyaset yapıyor demesinler. Gidin siz bir röportaj yapın. Siz kendiniz oradan göreceksinizdir. Ama şöyle bir şey var. E, bir teknik vardır. Yani bir teknik, mühendislik, e, kent mühendisliği, trafik konusu. Ya bu teknik bir konu. Ya bu benim, Ahmet'in, Mehmet'in konusu değil. Bunu, bunun bir hesabı, kitabı, mühendisliği. Oradan kaç araba geçer günde? Orada kaç esnaf var? O esnafa günde kaç kişi durup bir şey satın alıyor? Ya bu hesap meselesi. Ya bu şöyle diyebilir miyim ben şimdi? İstasyon Caddesi'nin trafiği açıyorum yarın. Ya bunun gibi bir şey yani. İstasyon Caddesi'nin trafiği açman için bir hesap lazım değil mi? Burada şimdi bu yürüyenler var. Onlar nereden yürüyecek? E, tramvay var yol ortasında, bunu yer altına mı alacaksın falan filan. Bir sürü meseleler var. Yani hesapsız, kitapsız yapılmış bir maalesef iş ve üzülerek söylüyorum. E, bir dahaki seçim olmadan yüksek ihtimal e, o e, bisiklet yollarının belli kısımlarını kaldıracaklardır.
Geri adım bekliyor musunuz?
Yani geri adım atacaklar. Çünkü şöyle e, doğal olmayan hiçbir şeyin sürdürülebilirliği yoktur maalesef. Bisiklet yolu yapılır. Bisiklet yoluna kimse karşı değil. Keşke herkes arabalarını park etse, bisikletle gezse. Biz dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz. Dış ticaret açığını da sadece petrolden veriyoruz. Yani ben isterim ki bizim şehrimiz değil, bütün şehirlerde bisiklet yolları olsun. Kimse arabaya binmesin şehir içinde. Tabii modern bir yaşam, E, akılcı bir yaşam, doğal, sürdürülebilir ve çevreci bir yaklaşım.
Hı hı.
Çok doğru. Burada sorun yok. Ama bu yola bir bisiklet yolu yapılır mı? İşi mühendislerin işi. Bilimin işi. Benim işim değil. Hı hı. Ama biz bunu ölçtürdük, biçtirdik. Her bütün teknik bu işi bilen mühendislerin söyledi. Burada bisiklet yolu olmaz diyorlar. Ha, doğaya karşı, bilime karşı bir iş yapıyorlarsa yapsınlar. Ama benim ne dediğim çok önemli değil. Vatandaşın ne dediği önemli. Vatandaşa sorsunlar. Ee, siz sorun e, ne diyecekler.
Hı hı.
Tabii yanlıştan dönmek de bir meziyettir. Yanlıştan dön, evet ben yapmışım, yanlış olmuş. Ee, bu da bir meziyettir. Bence bir an önce dönmeliler.
Sayın Vekilim, programımızın sonuna doğru gelirken son bir soru soracağım ama öncesinde izleyicilerimize bir açıklama yapmam gerekiyor.
Sor.
Ee, Sayın Vekilimizi Eskişehir Nabız'da ağırlamak istediğimizde hangi konu başlıklarını konuşacağımızla ilgili bir soru yöneltmiştim. Hiç hazırlanmaya, öncesinde konuşmaya gerek yok. Ben doğaçlama konuşmayı daha çok seviyorum demişti kendisi ve şimdi kendisine sormak istediğim bir soru var. Sayın Vekilim, e, yerel seçimleri geride bıraktık. Bir yılın üzerinde de bir zaman geride kaldı an itibariyle. Ayşe Hanım'ın yakından takip ettiğinizi tahmin ediyorum çalışmalarını.
Evet.
Sorum şu olacak. Ola ki seçim, yerel seçim, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi sizin lehinize sonuçlanmış olsaydı otuz bir Mart tarihinde. Biz şimdi az önce bisiklet yollarını falan konuştuk ya. Şu anda Eskişehirliler ne konuşuyor olurdu? Gündemimizde ne olacaktı?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bir kere Eskişehir e, AK Parti'ye çok büyük destek verdi son seçimde. Biz yüzde otuz sekiz oy aldık. Yani şöyle düşünün. Şu anda İstasyon Caddesi'ndeyiz ve çıkalım. on kişi geliyor karşıdan. Bunun beş tanesi Ayşe Nüce'ye oy vermiş, dört tanesi bana oy vermiş. Bir tanesi de işte sekiz on partiye oy vermiş. Yani gelen on kişiden beşi C H P'ye vermiş, dördü AK Parti'ye vermiş. Yani öyle yüzdesel baktığında ama böyle baktığında bir fark yok.
Hı hı.
Biz çok başarılı bir seçim kampanyası atlattık. Ancak biz seçmenimizi sandığa götüremedik. Seçmenimiz şöyle dedi. Eskişehir'de biz seçim sonuçlarından bunu çok net görüyoruz. Normal şartlarda biz seçimleri e, kazanma noktasında hiçbir sıkıntımız yoktu. Ve bakarsanız e, Yılmaz Büyükerşen'in son seçildiği belediye seçiminden sonra Ayşe Hanım'ın e, C H P'nin oylarını otuz beş bin düşürdü.
Hı hı.
Yani yıl, bir dönem önce aldığı oyun otuz beş bin altına aldı. Yani C H P'nin oyu artmadı. Yani bunu iyi okuması lazım. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Türkiye genelinde genel başkanları olsun, işte yöneticileri biz Türkiye'nin birinci partisi, birinci partisi, birinci partisi diyorlar ama şimdi bu rakamları önüne koyup baktığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu artmamış. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne vatandaş güvenip inanmamış.
Bize oy atmamış. Problem o. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu artmamış. Sadece bizim oyumuz, e, seçmenimiz e, sandığa gitmemiş. Zaten gitmeyen son seçime göre yüz bin civarında fazladan gitmeyen kişi var. Zaten bunlar sandığa geçmiş olsa biz şu anda e, belediye başkanlığında e, koltukta oturuyor olacaktık. O yüzden e, şöyle bir söylemi kesinlikle kabul etmiyorum. Eskişehir'de AK Parti çok az oy aldı veya işte başka bir şey aldı, e, işte şöyle oldu, böyle oldu. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir de anlatıyorum, bütün vatandaşlarımız da anlatsın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve AK Parti'nin Eskişehir'deki gücünü. Onlar beşse biz dördüz.
Hı hı.
Ama bizim dördümüz onların beşini geçer. Bunu iyi anlasınlar. Tamam.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Eskişehirlere vermek istediğiniz takipçilerimize son sözlerinizle kapatalım isterseniz.
Yani ben hemşerilerimi çok seviyorum. Hangi partiden olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun. Biz Eskişehir'de doğduk, burada büyüdük. Ben bugün buraya gelmeden önce bütün esnafı dolaştım. Herkes kapıda karşıladı. Herkesle gülerek tokalaştık, konuştuk. Yani e, bilmiyorum, e, çok mutluyum Eskişehir'de yaşamaktan ve Eskişehir milletvekili olmaktan. Hemşerilerimizle anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Onların dertlerini biz anlıyoruz. İlaç olmaya çalışıyoruz. E, bu doğrultuda çalışmamıza devam edeceğiz. Bizim bir sorumluluğumuz var. E, dürüst, namuslu, e, liyakata inanan, verimliliğe inanan e, bir insan olarak e, layığıyla bu milletvekilliğimizi bitirmeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Eskişehir Nabız'da, Başkanların Nabzı'nda bugün çok özel bir konuğumuz vardı. Sayın Hatipoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyoruz. Farklı konu ve konuklarla yeniden karşınızda oluncaya dek esen kalın efendim.
Evet.